Kilis'i keşfedelim de bugün Takıştır'dayız. İçerisini çok merak ettiğinizi biliyorum. Haydi birlikte bakalım. Hemen girişte müthiş bir fırsat reyonu var. Mutlaka göz atın. Devamında gözlerimi alamayacağım kadar ışıltılı takılar, küpeler, kolyeler, her şey var. E, isteyen sade, isteyen bohemde takılabilir. Şu kolyeyi ayrıca bir kenara koyuyorum. Öyle beğendim ki. Çantalar, aksesuarlar, takılar, taçlar, broşlar, hatta peruklar bile var. Ama benim en çok dikkatimi çeken bu doksanlar tacı, bunu hiçbir yerde görmedim. Her kombininize uygun bir parçayı mutlaka bulabileceğiniz ışıl ışıl pırıl pırıl bir yer. E peki çocukları unuttuk mu? Hayır. Doğum günlerinde isterseniz çocuklarınızın anne bana bunu al diye tutturdukları o kromiler, keropiler, işte melodiler, her neyse hepsi var burada. Sıra gelinlerde. Gerçi her yer gelinler için döşenmiş Kilis'te biliyorsunuz ki, ama burada ayrı bir konfor var. Ben seçtiklerimi şöyle bir gözden geçirirken siz mağazaya bakmaya devam edin. Mutlaka uğrayın, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Güncel kampanyalar için sayfayı takip etmeyi unutmayın.